Böyle güzel. Evet. Sevgili ruhtaşlarım, bağlandık mı? Çok emin değilim çünkü 3 izleyici var. 3 izleyici olması mümkün değil. Demek ki bağlanmadık. Evet. İzleyici sayısı artınca... Şu anda tamam artmaya başladı. Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, kanalımın güzel aboneleri. Bugün 11 Kasım 2021, yani 11-11 enerjisiyle, hani bizim bakımlarımızda son zamanlarda çok fazla 11 çıkmıştı ya. O 11 etkisiyle size selamlar olsun. Özellikle bugün de yapmak istedim. Çünkü 11-11 enerji portalını zamansız zamana yaptığım bu açılımı ne zaman izlerseniz şu an 11-11 enerjisiyle çektiğim için başka zamanlarda da izlediğinizde bu şifa etkisiyle beraber bu rehberliği, yayını hayatınıza almış oluyorsunuz. Tabii bunları kim alıyor? Sadece aşağıdan kanalımıza abone olanlar, emeğime saygı duyup da yukarıdan beğeni atanlar, like atanlar. Dolayısıyla her yayınımızda olduğu gibi totemimize dahil olan ruhtaşlarıma yönelik bir şifa çalışması için 11-11 kapısından herkese selam olsun. <laughs> Valla iyiyim. Nasılsınız diye sordunuz, biliyorum, hissettim. Şükürler olsun. Önce sağlığımız yerinde olsun. Ondan sonra da bütün güzellikler herkesin kalbinin ekmeğini yediği bir hayatla beraber güzellikler veya hangi enerjiyi yayıyorsa sahibinin olsun diyorum inşallah. Bu sebeple kanalımızın sevgi paydasında alma verme dengesinde buluştuğumuz, ortak paydada buluştuğumuz ruhtaş birliğimizle beraber bu güzel enerji portalının 11-11 enerji portalının şifasıyla kanalımın yayınını açtım. Şimdi inşallah bugün 11'in etkisiyle beraber sizlerle yayınımızı tamamlayarak çok da uzatmadan, çünkü uzattığımızda gördüğünüz gibi yayınımızı böyle pat diye kapatıyor, YouTube bile çekemiyor. <laughs> O yüzden arkadaşlar bir önceki yayınımızın son dakikasında yayın kesildi. Bir saatlik bir yayın yaptığım için açıkçası son dakikasında aslında fazladan sorduğum soruyu bu yayına niyet alarak bu yayında biraz daha böyle detaylı işlemeye karar verdim. O yüzden bir daha açmadım yayınımızı. Zaten bir saatte dilim damağım kurumuştu yani açıkçası. Yorulmuştum da çok. Ne demiştik? Son dakikada yayınımızın kapandığı sorumuz şuydu. Zaten başlığımızda da görüyorsunuz. Aklımızdaki kişi adım atacak mı?
İletişim olacak mı, görüşecek miyiz gibi de olabilir, alabilirsiniz ya da telefonlaşacak mıyız vesaire. İletişim. Ve ben ne yapmalıyım için detaylı olarak karşınıza gelmek istedim. Hadi bakalım, bir önceki yayınımızın ve bütün yayınlarımızın da birbirinin devamı niteliğinde kanalımız biraz bir nebze enerji değişimleri ve geçişleriyle ilgili dizi niteliğinde, dizi sezonu niteliğinde yayınlar olduğu için arkadaşlar bu dizilerin bir tanesini kaçırdığınızda tabii ki enerji alanından kopuyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. İzlemenizi öneriyorum. Ama derseniz ki yok ben tek tek izlemek istiyorum, bağımsız izlemek istiyorum. İzleyebilirsin. Neden olmasın? Bütün başlıklarımız bambaşka başlıklar var. Bütün kanalımızın içerisinde kariyerde var, parada var, aşkta var. Ne izlerseniz izleyin. Hepsi zamansız zamana olduğu için her zaman izleyip de rehberliğinizi alabileceğiniz yayınlar olarak geçer. Kolektife bakımdır, açılımdır ve kanalımızın abonelerine yönelik niyetli olan kolektif dediğimiz bütünsel açılım olduğu için hepinize yönelik toplu açılım enerjisi alanında kendinize uyanlar alıyorsunuz. Ama dersen ben bireysel danışmanlık istiyorum, profesyonel senden Ayşegül'cüm. O zaman da hafta içerisinde yazılı olarak WhatsApp'tan asistanım Buse ile yazışıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık bekleme sürecim benim uzun. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim, geçmiş senelerde daha fazla bekliyordunuz. 40 gün falan bekleniyordu. Bu sene 15 güne düşürmeye çalıştık. Yani böyle maksimum işte 15, 16, bazen 12 gün, bazen 20 gün falan böyle artı eksi 5 şeklinde. Yani 15 gün bekleme sürecini bilerek, göze alarak bizlere profesyonel olarak ulaşırsanız ücretli bireysel danışmanlıklarınız sadece size özgü olacaktır. Hizmet alanlarımızda hangi hizmetleri veriyorsunuz Ayşegül Hanım diye sorarsanız da ayşegülergin.com.tr üzerinden bakıp yazılı olarak dediğim gibi asistanımla iletişime WhatsApp'tan yazılı olarak geçiyorsunuz arkadaşlar. Her bilgiyi verdikten sonra hemen başlıyorum, uzatmayacağım çünkü yayınımızı YouTube kapatmadan güzel bir bakımla karşınızda aktif bir şekilde olacağım. Tabii bunu söylemiş olmam da 15 dakika bakım yapıp kaçmak değil tabii ki yani. Bakacağız işte ama bir saat olmayacak. Şimdi canım ruhtaşlarım, kahvenizi çayınızı alıp gelin. Ben de üzerimdeki mor ve kırmızı kadın Ayşegül'ün morun ve kırmızısının kraliçesi mi diyelim, <laughs> ateş enerjisi mi diyelim. Kartlarımı da üzerimdeki renklere uygun bir şekilde aldım. Bugün böyle güzel morun bereketi, kırmızının tutkusuyla, ateşiyle 11-11 enerjisine, şifasına hepinizi, yani bütün kanalımdaki ruhtaşları, abonelerimi, beğeni atanları, totemime katılanları dahil etmeyi seçiyorum. Aklımdaki kişinin şu anki ruh haliyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok hızlı başladım bu sefer. Hadi be! <laughs> Bugün öyle olsun. Arkadaşlarım bir de yayınımızın kapatılmamasıyla beraber tabii ki yayınımız her zamanki gibi olacak. Detaylı bütün cevapları alacağız. Başlıkta 3 tane konu var. Hepsinin cevabını alacağım, merak etmeyin ama Şöyle söyleyeyim, bugün 11 Kasım yayın çektiğim tarih veriyorum. Yarın 12 Kasım'da biliyorsunuz ben tatillerde ve özellikle yazları biz Kaş'ta yaşıyoruz. Yarın Kaş'a yolculuğum var. Sabahın köründe gideceğim açıkçası. O yüzden şimdi hani yola çıkmadan sizlere zaman ayırmak tabii ki hani memnuniyetle, aşkla, zevkle, şevkle yaptığım bir iş sonuçta. Değiyorsunuz ki karşınıza geliyorum ama ben de hani sizin tarafınızdan beğenilerinizle, aboneliklerinizle, totemime katılmalarınızla, o güzel enerjinizi burayla paylaşmanızla, motivasyonla hani burada olmaya değmek istiyorum. Dolayısıyla siz de bu dengeyi kurarsanız çok sevinirim. Zaten benim ruhtaşlarım bunu biliyorlar. Bugün çok güzel Instagram kanalım Ayşegül Ergin NLP kanalımdan çok güzel mesajlar atmışsınız arkadaşlar. Bütün gün onları okudum. Hatta cevap niteliğinde bir video çektim, story çektim orada. Bana hayırlı ve aileme tabii ki, özellikle kızıma, anneme, babama. Biliyorsunuz ben şoförlüğü seviyorum. Yani arabamı kendim kullanmayı seviyorum. Araba kullanmayı seviyorum. Dolayısıyla ben kullanacağım yine. İşte sağ salim git diyenler, güzel güzel dileklerde bulunanlar, o kadar güzel mesajlar geldi ki. Yani iyi yolculuklar ve hayırlı dileklerde bulunan bütün ruhtaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan da etmek istedim. Çok duygulandım çünkü çok güzel mesajlar aldım sizlerden. Ben de sizi seviyorum ve bakın yolculuk öncesinde karşınızda zevkle, şevkle gördüğünüz gibi full motivasyon karşınıza geldim. O yüzden sizi geri planda bırakmamak için, yolculuğum var diye yayın yapmayayım dememek için 2 gün beklettim zaten. Bugün ilk defa öyle oldu. Yani bir kere de çok uzun zaman önce bir 3 gün bekletmiştim ama elimde olsa zaten gelirim. Zaman yok biliyorsunuz. O yüzden başlığımızı hemen başlatıyorum. Hadi gören katılsın, gören katılsın. Bugün erken yapıyoruz, kusura bakmayın. Müsait olduğunuzda izlersiniz sevgili ruhtaşlarım. Zamansız zamana zaten. Aklımdaki kişi nasılsın? Aa, 2 tane geldi. Arkadaşlar şaka mı bu? Bugün 11-11 enerjisi dedim. Yayınlarımızda 11 çok çıkıyor dedim. Ve ilk kartımız, düşen kartımız adalet kartıyla 11 Roma rakamı. Ya inanamıyorum. Enerjinin güzelliğine gelir misiniz ya? Resmen bugün 11 Kasım 11-11 enerjisinin üzerine bir 11'de benden geldi adalet kartıyla. Bakın Roma rakamı 11. Ya bu 11 ne güzel bir rakam. Uğurlar hayırlar getirsin inşallah. Hadi bakalım. Ha bu arada çok mesaj aldım. Çok güzel şeyler yaşayanlar olmuş. Darısı yaşamayanlara İnşallah bugünden itibaren etkisini sizler de görürsünüz. Canım ruhtaşlarım, yaşayamayanlar için söylüyorum ama çok güzel gelişmeler kaydedenler, boşanmadan dönenler ruhtaşlarım, bireysel danışmanlıklarımda aldığım güzel haberler, keza benim hayatımda da aynı şekilde ya inanılmaz derecede güzel bir enerji. Bence bugün bunu kullanın arkadaşlar. Özellikle de yayınıma, totemime dahil olarak bu güzel şifayı benimle beraber paylaşabilirsiniz. Valla bilmiyorum, benim ruhtaşlarım, benim özellikle bireysel danışanlarımdan aldığım tepkiler bunlar. İnşallah siz de aramıza katılırsınız. Siz de bu güzel enerjimizden nasiplenirsiniz ama totemime dahil olacaksın. Nasıl? Abone ol, yan taraftan paylaş. Paylaş butonuyla videomuzu paylaş arkadaşlarınla. Ve yukarıdan hemen ya da aşağıdan, nerede bilmiyorum şimdi göremiyorum ekranda. Like tuşuna basıyorsun. Oluyorsun yani, bu kadar. <laughs> Tabii bunu yapınca ne oluyor?
Ne ekersen onu biçersin oluyor. Yani sen orada güzellikler yaptığın için hayatta sana güzellikler veriyor. Şimdi bu kişi ne yapıyor biliyor musun? Adalet kartıyla açtık. Bir kere ilahi adaletin işlediği bir süreç içerisinde hayatında dengelenme yaşıyor. Örnek veriyorum. Sana kötü davrandıysa şu anda sana kötü davrandığını fark ettiği bir dönemde. Ya da aranızda alma verme dengesi bozuk bir ilişki ise ya işte bu bana senin için söylüyor. Bu bana gerçekten çok güzel adımlar attı. Yani ben şimdi burada birazcık açıkçası şımarıklık yaptım. Ben hiçbir adım atmadım. Yani sonuç olarak dengeyi bozan bendim. Benim bulanık kafam, bulanık düşüncelerim, ay kartı çıktı çünkü burada. Korkularım, sanrılarım, mıymıntı enerjim, ağlak olmam, zırlak olmam. Zırlak demiştim, hatırlıyor musunuz? Çok hoşuma gitti o kelimem. Artık kullanıyorum Arşidük'le beraber. Benim bu ağlak zırlak hallerim zaten bizi bu noktaya getirdi deyip de kendisini toparlamakla meşgul. Hatta bugün bile ya da izlediğin andan itibaren çok kısa zamanda ya toplamaya karar vermiş, hayatındaki bu saçma sapan tavırlarıyla alakalı, kendinle alakalı düzeltmesi gereken şeyleri ya da bunu yapacak arkadaşım. Neden? Kılıç ası kartıyla diyor ki yeter artık be, saçmalıyorum ben yani. Şimdi kılıç kartlarımız bizim zihin mantık kartları ya. Dolayısıyla saçma davrandığını fark ederek artık adaletli davranması gerektiğini ve artık bu saçma durumun içerisinden de bıçak gibi bu durumu keserek olumlu bir şekilde karar verip bunun arkasında durması gerektiğini farkına varmış. Özellikle beni izleyen imparatoriçeler, canım imparatoriçelerim, bak beni izleyen, şu anda beni izleyen imparatoriçeler, ilişki içerisindeki imparatoriçe tarafından bahsediyorum. Bu imparatoriçe tarafı zamanında fedakarlık yapan, bu ilişkide elinden geleni yapan, değer veren, seven, ilişkiyi toplamaya çalışan, elinden geleni her şekilde yapıp cefakar canım benim bu. Beni izleyen cefakar ruhtaşım. Bu aklınızdaki işte kişi, hani bu saçma davranan kişi dediğim kişi, sizin ne kadar değerli olduğunuzu fark etmeye başlamış. Yani demiş ki bu imparatoriçe benim için her şeyi yaptı, ilişki için her şeyi yaptı. Bir sakatlık da yok bunda, bir sıkıntı da yok. Gayet düzgün davranıyor. Bolluk bereket içerisinde ana, yani ana gibi anaç davranıyor. Yani bunda bir kötülük yok ki. Varsa yoksa benim saçma düşüncelerim ve uydurmasyonlarım yüzünden zaten bu noktaya geldik deyip de kendisini düzeltmekle meşgul. Allah'ım 11-11 enerjileri ne güzel geldi. Dur bakalım daha neler. Ve arkadaşlar burada tabii ki sizinle ilgili söyleyebileceğim şu anda ne durumda diye sorduğum cevabı bu. Seninle ilgili ne düşünüyor diye de soralım. Canım ya, dünya kartıyla diyor ki yarım kaldık, benim yüzümden oldu zaten diyor. Yine aynı şeyi söylüyor. Neden senin yüzünden diyorum. O da diyor ki yarım kaldık tabii çünkü ben para dörtlüsü kartıyla benim imparatoriçeme diyor duygu göstermedim, sevgi göstermedim, kendimi kapattım, para vermedim, pul vermedim, maddi manevi destek vermedim, hiçbir şey vermedim, emek de vermedim diyor. Kendi kendini Suçlu demeyeceğim de kendi hatalarını fark eden bir kişi var karşınızda arkadaşlar. Bence bu çok güzel bir şey. Ay keşke bütün bakımlarımız böyle olsa. Hadi toteme dahil olanlara bas beğeni oraya. Hemen aşağıdan abone ol. Bu ne güzel bir enerji. Yani bence bundan faydalanman lazım. Totemime dahil olman lazım yani bence. Vallahi bak çok güzel çıkıyor ha bak. Yani ne bileyim ben aklımızdaki ey aklımda aklım hani şöyle <laughs> ay söyleyemedim. Bazı canım ruhtaşlarım burada acı çekmiş imparatoriçelerim şey yazıyordu aşağı. Ya Ayşegül Hanım bu aklımdaki kişiye soruyorsun soruyorsun her şeyi de aklındaki kişi akılsız gibi davranıyor. Sor bakalım bir aklı var mıymış bunu diyorduk. Farkında mısın? Bence şu anda aklındaki kişinin aklı başına gelmiş. Ve ben uzun zamandır böyle bir bakım yapmadım. Neden? Kolektifte ne çıkıyorsa onu yapıyorsun. Şu an kolektifte resmen seninle ilgili düşüncelerinde bunları fark etmiş bir kişi var. Dolayısıyla diyor ki seninle tamamlanmam lazım. Şimdi diyeceksin o tamamlanma ne demek? Atıyorum sözlü nişanlıydınız, belki evlenecektiniz, ayrıldınız ya da soğuk davranmaya başladı. Ya da evliydiniz, boşanmaya kalkmaya çalıştı. Ya da ne bileyim aranıza işte ilişkiniz vardı da soğuk soğuk davrandığı, ilişkiyi, iletişimi kesti, sessizliğe gömüldü. Artık dedim bak hepiniz kendi ilişkinize göre alın. Bu kişi ne yaptığının gayet kendisi yüzünden olduğunun farkında. Toplamam lazım benim bunu diyor. Yalnız bir şey daha var. Bu kişi ciddi bir özgüven kaybı ve ciddi bir parasal konuda sıkıntılar yaşamış veya ailevi değerleriyle ilgili ailesel sıkıntılar da yaşamış. Hani bunları yapmasının sebebi durup dururken öyle vahiy geldi ben kötü davranayım dememiş. Şimdi biliyorsunuz aklımızdaki kişilerin özellikle eril formları, form diyorum çünkü eril demek erkek demek değildir her zaman. Kadın da olabilir. Bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken herkes kendisinin eril veya dişil olduğunu kendi tayin etmesi lazım. Çünkü eril bir cinsiyet değildir. Pardon, eril ve dişil bir cinsiyet değildir diye bunu hep söylüyorum zaten Ayşegül Ergin Vlog kanalımda. Aa, bak size sürprizim var. Ne söylüyorum ne geldi aklıma görüyor musun? İyi ki geldi. Hadi arkadaşlar size sürpriz yapacaktım ama söyleyeceğim. Niyetini hep beraber bugün 11.11'in güzel enerjisiyle girelim. Canlı yayında girelim. Şimdi ben Kaş'a gidiyorum ya, Allah'ın izniyle sağ salim gidersem. Böyle bir tabii ki çalışmaya devam edeceğim. Ama hafta sonları çalışmıyorum biliyorsunuz. Hafta sonu yani şimdi yarın cuma gideceğim. Yarın cuma 12 Kasım. 13 Kasım'da veya 14 Kasım'da. Bak cumartesi veya pazar bilmiyorum. Yani şu an bilmiyorum. Ayşegül Ergin Vlog Farkındalık YouTube kanalımda. Hani bir kanalım daha var ya, Ayşegül Ergin Vlog kanalı. Orada Karmik Partner, İkiz Alev ve Ruh Eşi'ni anlatmıştım. Volüm 1, Volüm 2 yapmıştık. Volüm 3'e geçecektik. Sadece benim tespit ettiğim bir karmik ikiz alev durumu vardı. Hatırlıyor musun? Yani sadece benim derken sadece ben biliyorum anlamında değil. Kendi tecrübelerim, karmik ikiz alevle ilgili kendim yaşadıklarımla size aktarmak istediğim video ve bilgiler var demiştim. Böyle diyeyim de daha düzgün olsun cümle. Yanlış <laughs> anlaşılmalara gitmesin sonra. Bu videoyu size çekeceğim. Sürprizdi ama madem söyledik hadi sizden olsun, niyetine girmiş olalım şimdiden. Yani bir iki gün içerisinde Ayşegül Ergin Vlog kanalıma da abone olanlara Bütün kanallarıma abone olacaksın bir kere öyle. Orada karmik ikiz alevi anlatacağım. Şimdi o ne demek dersen şimdi sorma, orada anlatacağım. Tamam? Hadi onu da söyleyeyim. Onu da sürprizini, öyle müjdesini vereyim size. Şimdi devam ediyoruz. Bu aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Aynen ya. Para sekizli kupa üçlü. Vallahi ben ya kartları çekmeden kendim anlatıyorum. Benim anlattıklarımı kartlar anlatmaya başlıyor. Yani ben kartsız mı baksam acaba? Ayşegül, Ayşegül. Kartsız mı baksan acaba? Dur bakayım, kendi öz benliğimle konuşuyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar hiç söylemeye gerek yok. Az önce kurduğum cümlenin aynısı. Dünya kartıyla yarım kaldık benim yüzümden diyor. Para dörtlüsü duygularımı düşüncelerimi sana belli etmedim. Benim kas kafalılığım diyor. Para sekizlisi artık çabalama kararı aldım ve sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun çünkü bu ilişki yarım kalmamalı diyor. Kupa üçlüsü muhtemelen çabalayacak ve siz de göreceksiniz ki çok güzel bir kutlamayla zaten güzel bir gelecek sizi kupa üçlüsüyle bekliyor. Yani az önce hissedip de şu iki kartı çekmeden önce hissettiklerimi şu anda resmen kartlarda onayladı. Gayet gördüğünüz gibi. Canlı yayını bu yüzden seviyorum. Önce ben söylüyorum, sonra kartlar beni destekliyor. <laughs> İşte bu bizim güzel sinerjimiz, güzel enerjimiz. Yani benim ruhtaşlarımla, abonelerimle oluşturduğum totemimle oluyor bunlar. Tamam? O yüzden katıl toteme, beğeniler. Beğeni yapan ve abone olan ruhtaşlarıma teşekkür ederim. Asıl sorumuza geliyoruz. Aklımdaki kişinin eylemi olacak mı? Bence olacak. Buradan geldi zaten de. Ay şimdi burası düşünceleri. Biz yine de soralım. Eylemin olacak mı? Olmasa bu kupa üçlüsü kutlaması olmaz. Onu söyleyeyim. Onu da hissettim. Ben söyleyeyim öncesinden. Kart bizi yine onaylasın. <laughs> Hadi bakalım. Bak olacak tabii. Kupa prensi. Sadece uyarıyorum. Karşı taraftan çok çok büyük hamleler beklemeyin. Çünkü bu kişi ya duygularını ifade etmeyi beceremeyen ya özür dilemenin kendisini küçük gösterecek bir ego sarsılması olarak nitelendiren bir arşidük. <laughs> O yüzden prens enerjisinde gelecek ama geliyor mu? Geliyor bak. Sana sunmuş orada bir buket. Küçük hamle de olsa evet adım atıyor mu? Tabii ki kupa prensiyle kapı gibi adım atıyor. Hem de duygusal. Devam ediyorum tabii, daha çekeceğiz. Uhu, Joker kartıyla da kesinlikle bir eylem var arkadaşlar. Bir fırsat kolluyor. İlk fırsatta yapıştır. Hemen atacak adımını, yapacak eylemini arkadaşlar. Çok güzel. İkinci kart da olumlu. Hadi beni destekle. Kartlarım güzel enerjilerimi destekle. Uhu, değnek kraliçemiz geldi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, sizin bir değnek kraliçesi olduğunuzu biliyor. Şimdi artık bana sormayın. Bir sürü bakım yaptım. Değnek kraliçesi, kupa kralı enerjisinde şu an 12. bölümdeyiz neredeyse. Yani her bakımımız bunları gösteriyor. Kendiliğinden çıkıyor gördüğünüz gibi zaten. Yani şu anda kolektifte dişiller değnek kraliçesi. Hala. Uzun zamanda böyle olacak. Biliyorum, söylemiştim. Görürsünüz. Zaten kendi çıkıyor bak. Şimdi burada farkındaysan kendisi bir prensçik. Kupa prensi.
Şimdi eskiden diyeceksin kupa kralıydı, şimdi prenseme düştü bu be. <laughs> Bak en azından bir eylem var ve bu eylemi de müspet bir şekilde duygularını az da olsa belli ederek yapacak. Yani küçük bir görüşme olur, küçük bir hediye olur, küçük bir mesaj olur ya da ılımlı tavırlarla yaklaşım olur, fark etmez. En azından olumsuz bir bakış açısından kendisini geri çekiyor, sessizliğini bozuyor. Ama diyor ki sen bir değnek kraliçesisin, sen bir imparatoriçesin, sen her şeyin en güzeline layıksın. Acaba benim sana yapacağım bu eylem seni tatmin edecek mi? Şimdi de bunu düşünüyor. O zaman sen de tatmin et kardeşim. Ne bu prens prens minnak enerjilerle yani. Allah Allah. Sanki sevgini sunsan, ilgini, değerini göstersen, böyle içinde ne varsa böyle sanki sunsan, değnek kraliçesi sanki sana diyecek ego yapıp da yürü git, ben seven insan istemiyorum. Yahu arkadaşlar, hangi insan seven insan istemiyorum der? Hani ne kafası yaşıyorsunuz kupa prensleri? Niye ötleksiniz? Niye sevginizi göstermekten korkuyorsunuz? Niye aşık olmaktan korkuyorsunuz sevgili kupa prensleri? Kız da bir değnek kraliçesi olarak hemen giriyorum olaya yine. Benim değnek kraliçelerimi savunarak. Ben söyleyeyim. Bana sevgisini, ilgisini belli eden, bana değer verdiğini belli eden adama aşık olurum ben. Yalan mı ya? Ya göstermeyene aşık olmam ki. Peşinden bile gitmem. Umurumda değilsin. Sen kimsin ya? Etrafında o kadar bir sürü sevgisini gösteren insan var. Senin kıytırık minicik gösterdiğin sevgiye mi muhtacım ben? Cimri cimri. Hayret bir şey. Asıl sevgini göstermedin diye bu değnek kraliçesi kızar. Kızmaz da sallamaz seni. Söyleyeyim yani kupa prensleri, bak söyleyeyim yani. Ona göre davran. Neyse. Evet arkadaşlar, daha ne çıksın? Güneş. Hem de tam Kaş'a giderken Likya güneş kadını Ayşegül'e güneş kartımız Likya'mızı bulduk. Likya ne diyenler var aramıza yeni katılanlar. Güneş Likya demek. Likya güneş demek. Likya şehrine gidiyorum. Kaş, Antifelos. Aslında var ya Kaş Amfiteyatro Antifelos merkezden size bir canlı yayın mı yapsak ya? Acaba diyorum, bak bak neler geliyor kafama yalnız ha. Vallahi yapacağım. Dur şimdi bak bak söz veriyorum. Ben söz vermem. Verdim mi de tutarım. Şu an ağzımdan çıktı. Gerçekten bu benim karmik ikiz alev videomu dışarıdan eğer yapabilirsem ki yaparım, niye yapmayayım? Kaş Amfiteyatro'dan yapacağım arkadaşlar. Çok güzeldir orası. Bilen biliyor. Yani çok güzel, böyle denizi sıfır görüyor falan, böyle çok acayip enerjisi yüksek bir yer. Oradan yapacağım. Ayşegül Ergin Vlog kanalıma abone olanlar, Ayşegül Ergin şu anki kanalıma abone olanlar, beğeni yapanlar, totemime katılanlar, bu karmik ikiz alev videosunu Kaş Amfiteyatro'dan size yapıp, bak söz dedim buraya, yazdım buraya, değnek kraliçesi sözü, tamam mı? Söz.
Şifasını hayatında görmek istiyorsan o yayının totemime dahil olacaksın kardeş. Ben alma vermesine değer veriyorum. Tek taraflı veren bir insan değilim. Tek taraflı da alan bir insan da değilim. Denge. Tamam? Anlaştık mı? Hadi o zaman. Arkadaşlar çok net bir şekilde eylem var. Güneş kartı. Çok net. Şimdi bu güneş kartını tabii bir şekilde daha söylemek istiyorum. Kavuşmadır. Masumane ve aynı zamanda tutkulu. Masumaneli tutkulu nasıl diyeceksin? Ya masum derken çıkarsız. Gerçekten içinden geldiği gibi hareket etmek. Gerçekten duygularını seninle paylaşmak ve aynı zamanda tutku ve şehveti. Güneş sıcaktır malum. Aslan enerjisidir. Aslan çağrıştırıyorsa bir şey bu şekilde alabilirsiniz ama ateş enerjisi çok yüksek çıkıyor burada söyleyeyim. Tutku. Evet. Vallahi ne güzel bir yayın oldu ha. Dur. Vallahi çok güzel. Ay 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 çok sevdim. Hadi totemimize dahil olun. Vallahi enerjiyi yükseltelim. Çok iyi maşallah. Şimdi ikinci sorumuz neydi? İletişim olacak mı dedim ama yani şu sorunun üzerine de daha çekmem yani. Ne, güneş kartıyla eylem de olacak, iletişim de olacak. Daha ne çekeyim buraya? Bence biz üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Güneşi bulduk. Üstü yok. O yüzden bu soruyu pas geçeceğim. Çünkü çekersem bir daha tekrar bu güneşe rağmen tarot kartının birinci pozitif kartıdır. Yani daha kuvvetli kart yok üzerine. Güneş ya, güneş yani. Çekersem şimdi olumsuz kart gelirse iletişim olmayacak çıkarsa saçma olur yani. O yüzden şu an eylem de olacak, iletişim de olacak. Cevabımızı aldık. Soralım. Peki ben ne yapmalıyım? Beni izleyen canım değnek kraliçeleri. Ne yapmalısınız? <laughs> Paradoks hızlısı. Huhu. Bir elinde kuşu özgürlüğü, bir elinde paraları, bolluk, bereketi kendine verdiği değeri, şanı, şöhreti olan dişil. Tabii burada sen kendine göre alırsın ama burada ne yapmanız gerekiyor sevgili imparatoriçe ve değnek kraliçeleri? Tamam. Ya ilişki içerisindeki imparatoriçe, değnek kraliçesi sensen sana sordum bunu. Tamam. Kendine değer vereceksin. Zaten kendini seviyorsun. Ezik davranmayacaksın. Yani sırf burada 2 tane 2 gram sevgi göstersin diye gidip de bir şeyler yapma ya bununla. Boş ver. Yani hak etsin. Bu hak etsin, tamam mı? Hak etmiyorsa yok. Sana gösterdiği değeri, layık olduğun değeri, huzuru, mutluluğu, belki işte hediyeyi, maddi manevi neye işte layıksan sana bunları gösteren. Tabii ki senin de kendinde bu enerjinin ne kadar kuvvetli olduğunu, kendine aşık, kendini seven. Tabii bu narsist enerji değil, bakın tekrar söylüyorum. Narsist davranın demedim. Kendini sevmek narsizm değildir arkadaşlar. Kendini sevip başkasını sevmemek narsizmdir. Anlatabildim mi? Fark var. Hatta bak bu konuyu da şey yapayım ben bir. Bir ara inşallah <laughs> YouTube Ayşegül Ergin Vlog kanalında Karmik İkiz Alev'den sonra belki ona da değinirim. Yani narsist kişileri aslında bir kere çekmiştik. Volüm 2 yapacağım. Kendini sevmekle narsizmi çok karıştırıyor herkes. Narsizm değil bu, tamam? Ben mesela kendimi çok seviyorum. Narsist değilim. Çünkü narsistlik çok bambaşka bir şey. Şimdi Nasıl davranmalısın? Sana tutkuyla geliyorsa anını yaşayabilirsin. Sen de tutkuyla cevap verebilirsin. Sana eylemsel yaklaşıyorsa onun bir şey yapmasına izin vermelisin. Bak, bu ne demek? Şimdi sana bir şeyler yapmak istedi, tamam mı? Yani senin için tırmalıyor, tamam mı? Binmiş atına burada tırmalıyor senin için. Bir şeyler yapıyor. Şey yapma öyle naz niyaz yapıp da işte ay bilmem ki yani yok istemiyorum, reddediyorum falan filan yaparsan olmaz o iş. Kaçar. Atına bindiği gibi gerisin geri gider. Yapma. Bak senin yapacağın yapmayacağın şeyleri söylüyorum şu anda burada. Bu da zaten son sorumuz. Hadi bakalım. Tılsım Kralı. Bayağı bir para kartları çıktı yalnız size ha. Arkadaşlar karşınızda kendinden emin, ne yaptığını bilen, sadakat duyabileceğiniz, güven duyabileceğiniz, elle tutulur, gözle görülür sağlam adımlarla kral enerjisinde, kendini bilen enerjide gelmesini ve o şekilde geldiği takdirde, kararlı bir şekilde geldiği takdirde onunla yola devam edebileceğini, netliğini karşı tarafa sunman lazım. Bilmem anlatabildim mi? Biraz karışık oldu ama anlamışsınızdır herhalde. Ya da ben anlatamadım bilmiyorum artık ama böyle diyor kart. Tamam. Yani şunu söyleyeyim, örnek vererek anlatayım. Karşınızdaki kişi öyle günübirlik gel ya takınalım ya ama sen kimsin seni sallamıyorum hadi işte iki görüşelim üç öpüşelim falan sonra işte hayatımdan defolup gidersin falan. Ya günübirlik takılma enerjisi diyeyim ben size, siz onu anlayın. Bu şekilde saçma sapan enerjilerle geliyorsa orada set çekebilirsiniz. Dersin ki hadi canım hadi yol al. Yürü git, ben karşımda bir ne yaptığını bilen para kralı istiyorum. Güvenebileceğim, sağlam adımlar atan, kendinden emin, kararlı. Para kralı böyle. Para derken bu arada arkadaşlar sadece para değil. Kendinden emin işte yani. Toprak kralı, toprak enerjisi. Sağlam. Ben bu şekilde istiyorum karşımdaki hareket davranışları. Bana değerimi tam gösterirsen neden olmasın? Seninle varım diyeceksiniz. Ama size geldi kupa prensi şeklinde kaldı. Kupa prensi şeklinde krala geçemedi, para kralına geçemedi. Hadi gel ya takılalım, seni özlemiştim zaten işte. Ya ben sana da değer de vermiyorum. Sevmiyorum daha öyle bir hatırladım işte aklıma düştün. Hadi bir görüşelim gidelim gibi bir enerji alırsa arkadaşlar kesin o ilişkiyi sonsuza dek salın gitsin arkadaşlar. Ha bir daha da geriye dönüp de bakmayın yalnız. Bak sırtınızı dönecekseniz tam dönün. Şimdi burada olay size kaldı. Çünkü bazılarınızınki para kralı olarak gelecek ama bazılarınızınki belki gelmeyecek, yemeyecek yani. Tamam? Hadi canım ruhtaşlarım 27 sevgili Gaziantep'im, canım Gaziantep'ime selam söyleyerek yayınımı kapatıyorum. Zaten gerekeni baktık. Bir sonraki yayınımızda kaçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.